Ayrı ayrı yapalım. Yani pandemi, eğitim ve diğer e, hususlarla ilgili. Değerli arkadaşlar, ilimizde bugüne kadar e, dokuzuncu ayın yirmi biri, dünkü rakamları da eklediğimiz zaman, bugünkü rakamları da eklersek eğer yaklaşık yüz bine yakın vatandaşımıza Covid on dokuz testi yapıldı. yüz bin. Yani bu şöyle baktığımızda Sivas'ın altı yüz kırk bin vatandaşı, e, mukim vatandaşımız var. Neredeyse altı vatandaşımızdan birine Covid testi yapılmış oldu. Tabii burada özellikle dışarıdan gelen vatandaşlarımızın çok yoğun olduğunda ifade etmek istiyorum değerli arkadaşlar. Ve hastane tedavi gören vatandaş sayımızı paylaşmamda bir beis görmüyorum. Şu an hastanemizde üç yüz yetmiş beş vatandaşımız te-, tedavi görmektedir. Bu hakikaten, bunu özellikle de altını çizeyim. Biliyorsunuz Ekim, özür dilerim, Mart'ta başladı. Nisan, Mayıs hakikaten Türkiye genelinde büyük mücadele verildi. İlimizde de neredeyse vaka sayısı sıfıra inmişti. Ancak e, normalleşme takvimine uygun bir şekilde Mayıs ayından itibaren özellikle bir Haziran ve özellikle bir Temmuz'dan sonra biraz genel anlamda Anadolu'da, bakın sadece Sivas'ta değil Anadolu'da bir tırmanış başladı. Ve özellikle de Sivas'ımızda da on Haziran, özür dilerim, on Ağustos on iki Eylül. Bu otuz iki günlük zaman dilimi içerisinde çok yoğun bir vaka artışı oldu. Yani ciddi bir tırmanış oldu. Ama, e, gerçekten bütün kurumlarımız enerjisini bir noktaya birleştirdi ve bu yoğun vaka artışına rağmen sağlık sistemimiz dimdik ayakta oldu ve bu süreci de ciddi manada, e, aşağıya dönüşünü sağlamış olduk ve on iki e, Eylül'den itibaren de ciddi manada bir, e, azalış olmaya başladı. Yani on iki Eylül bizim pik noktamız oldu. on iki Eylül en yüksek vakanın olduğu gündü. E, şu anda ciddi manada bir azalış, azalışa, e, geriye dönüş başladı. Arkadaşlar, Sağlık Bakanımız bir ara iki, bir, iki milyondan fazla vatandaş Sivas'a yoğunlaştı diye söyledi. Ki doğru. E, gerçekten köylerimiz çok yoğundu. otuz nüfusu olan köyde iki yüz seksen nüfusa çıktı bir anda. Yani köylerimizin nüfusu. Hala köylerimizde yoğunlukta var. Onu da söylemek istiyorum. Bizim sağlık sistemimiz altı yüz elli bin, yedi yüz bin veya bilemedim yedi yüz elli bin, e, kapasiteydik. Ancak yoğun bir yaz nüfusu ki olması lazım ki buna da negatif dil kullanılıyor. İstanbul'dan geldiler, mahvettiler, Ankara'da, bu çok doğru bir ifade değil. Onlar bizim hemşehrilerimiz, sürekli gelmesini arzu ediyoruz. Sebebi nedir? Yaz ekonomisi Sıla Turizm'inin omuzlarında. Şimdi baktığımızda ev hanımı, emekli ve öğrencilerimizin toplam vakalardaki oranı değerli arkadaşlar yüzde yetmiş.
Emekli, ev hanımı ve öğrenci. Yani bunlar hareketli olanlar, yani mobil. Çalışan çalışanlar demek ki burada şöyle bir sonuç çıkıyor. Ee, iş hayatında bulunan vatandaşlarımız daha dikkatli olduğunu görebiliyoruz. Fakat ev görüşmelerinde aynı dikkatten bahsetmemiz zor dedik. Bulaş kaynağında şu an aile içi bulaşım en yüksek oldu. Aile içi bulaş. Şimdi tabii evde izole olması gerekirken ihlalde bulunan vatandaşlarımız oldu.